Hocaların stratejik olarak bir savaşı olacak. Bir taraftan yükseliş gösteren bir Fatih Tekke, bir taraftan elindeki imkanlarla aslında şampiyon yaptım diyerek övünen ama bu sezon için elindeki imkanlarla maalesef alınan sonuçlar bu. Önümde 3 sezon transfer için zamana ihtiyacım var diyen bir Sergen Hoca var. Bakalım bunlar ne olacak? Bir taraftan da aslında farklı bir pencere, elinde kaybettiğin, kiralık olarak verdiğin ve son 5 maçında mı son 3 maçında 5 gol 1 asistle bir Muçi gerçeği var ki Beşiktaş'a karşı nasıl bir performans sergileyecek?
3 maçında 9 puan. 3 maçında 9 puan.
Onuachu'nun yokluğundan mı başlarsın yoksa Muçi'nin performansından mı? Biraz Trabzon üzerinden gelsene.
Şimdi şey de var. Bu Trabzonspor'un bir orta saha genç bir oyuncusu var. Geçen maçta yoktu. Neydi ismi?
Folcarelli mi?
Yok yok, orta sahadaki genç oyuncu var ya.
Oğlari. Oğlari.
Olay.
Ha, Olay.
Olay.
O mesela bugün var.
Tabii.
Oynayacak olay.
Yani Trabzonspor'da baktığımız zaman böyle aman aman onları felç edecek eksikler olduğunu düşünmüyorum.
Niye ya? Pina yok. En önemli sağ bek.
Pina yok.
Ya bir de Onuachu yok.
Doldur.
Daha ne olsun?
Aslında Savic'in sakatlığı vardı.
Onuachu'nun yerini doldurabilir.
Bir de Visca şeyi kapatmıştı sezonu.
Visca kapattı.
Valla Onuachu'nun yerini zor doldurur sana söyleyeyim.
Evet.
Yani kolay değil yani.
Niye dolduramazsın abi?
Abi adam çok
Doldurur.
Yani Trabzonspor'u ileride tutan, gol atan adam hep bu adam.
uzun ve iç sahada büyük avantaj yani.
Şimdi bakın, Beşiktaş'ta birazdan maç kadrosu geldiği zaman göreceğiz. Rafa Silva yok. Rafa Silva antrenmanlara katıldı. Yine basına düşen ama yalanlanmayan bir haber var. İşte Sayın Serdar Adalı son maçlarda katkı sağla, ben sana ara transfer döneminde yardımcı olacağım gitmenle alakalı diye Rafa Silva'ya belli bir sözler verilmiş iddialara göre. Bu şu demek oluyor. Rafa Silva'nın şu oyuncular arasında olmama nedeni Sergen Hoca'nın tercih etmemesinden kaynaklanıyor. Yani Sergen Hoca Rafa Silva'yı herhalde yapmış olduğu hal ve hareketlerden dolayı, yani son dönemdeki antrenmanlara çıkması da
Son maçta Rafa Sergen el ele türbüne tezahüratı yapılacağı iddiasıyla kadroya alınmadığı doğru mu? Sergen Hoca'nın. Tribünler çağıracak diye sadece bu haberi aldıktan sonra onu kadroya dahil etmediği iddia edildi de.
hiçbir bilgim yok. Hiçbir bilgim yok ama sebebi her ne olursa olsun sevgili Doğan Öncel. Az önceki kadroya bakın. İlk 11 sahaya Beşiktaş çok şükür ilk 11 çıkıyor. Ama geri kalanına bakın.
Adeta şey gibi, siz söyleyin. Kayserispor ve Konyaspor ertelenen maçlarımızdan biz ne yapacağız? Çok eksiğimiz var. Yeni transferlerimi oynatamayacağız diyorduk ya. Ona benzer bir kadro yapımız var şu anda. Bakın.
Ama bütün ertelenen maçlardan da galibiyetle ayrıldı ki hatta Beşiktaş da bütün maçları ertelensem acaba diye soruyordu.
Aynen. Aynen. Şimdi bravo. Tam benim söylemek istediğim noktaya geldin. Yani Beşiktaş şu anda belki A planıyla Trabzonspor'u yenebilir. A planıyla. İşler iyi giderse yenebilir. Ama iş B planına kalırsa, diyelim Allah korusun mesela ilk yarı kötü bir ilk yarı geçirdik. Tamam. İkinci yarı hamle yapmak zorundayız. Sevgili Doğan Öncel. Kimi koyacağız? Necip'i mi koyacağız? Örnek veriyorum mesela. Orta saha hamle. Ya Beşiktaş'ın hamle yapacağı ofansif oyuncu yok. Diyelim ki geridesin. 1-0, 2-0, 2-1. Ne yapman gerekiyor? Ofansif oyuncu sahaya süreceksin. Maçı çevirmek için değil mi? Maçı çevirmek için Beşiktaş'ın kenardan, bench'ten bir tane bir Allah'ın kulu ofansif oyuncu yok ya Beşiktaş'ın. Geldiğimiz noktaya bakar mısınız? Bu çok büyük bir tehlike. Peki Rafa Silva konusunda <laughs> taraftarımızın ikiye bölündüğünü söyleyemem. Ama bazıları diyor ki tamam kardeşim konuyu kapatalım. Gitti bize terbiyesizlik yaptı. Tamam da abi ben konuyu kapatamıyorum. Çünkü Fernandes gitmek istedi deniliyor. Fernandes gidiyor. Rafa Silva oynamak istemiyor. Gidiyor. Yarın Allah korusun Orkun Kökçü ben de gitmek istiyorum dediği zaman güle güle mi diyeceğiz ya? Yani her önüne gelen oyuncu, bakın bugün Gedson Fernandes için belirlenen bonservis bedelini duydun mu sevgili Doğan Öncel? 45 milyon euro. Hala Galatasaray yoklama çekiyormuş. Yani acaba alabilir miyiz diye Gedson Fernandes'le alakalı. Bugün eğer Galatasaray'ın veya Fenerbahçe'nin Fernandes'i alma ihtimali olsun hemen alır. Rafa Silva'yı bence hepsi alır. Bu kadar kıymetli oyuncularınızı bu kadar çok kolay elden çıkarmamak gerekiyor. Bakın pazartesi günü Gaziantep maçı oynadık. Gaziantep maçı ben maçta olduğum için çok ekrandan takip edemedim. Orkun acaba ne demiş bilmiyorum ama sevgili Ömer Faruk abi konu Beşiktaş olunca şahin oluyor. Ama başka takım olduğu zaman ses seda yok. Mesela Beşiktaş geçmişte burada 6 senedir program yapıyoruz. Yani 6. sezonumuz daha doğrusu. Beşiktaş ne zaman fikstürle alakalı burada bir serzenişte bulunsak, işte Perşembe günü maçımız gece 1'de bitti. Avrupa'da oynadığımız maç. Pazar günü işte 17'de oynuyoruz. İşte 72 saatin altında oynuyoruz. Aa işte Avrupa'da böyle sızlanmalar yok diye her seferinde söylüyorum. Sevgili Ömer Faruk abi mesela Okan Buruk'un takvimle alakalı maçtan sonra yapmış olduğu açıklamalarla alakalı hiçbir şey söylemiyor.
Yani şimdi burada geliyorsun Ömer Faruk abi. Orkun şöyle dedi böyle. Yani sen herhangi bir dudak okuma uzmanına falan okuttun mu abi? Yani tam olarak ne biliyorsun?
Bir şey demedim Orkun.
He?
Orkun hiçbir şey demedim. Hiçbir şey demedim.
Hayır, ceza alması gerekiyor falan demedin mi sen? Veya o hakem Kadir Sağlam niye vermedi dedin, pardon.
Ben ceza alması gerekiyor demedim bak. Bak bir şey söyleyeyim mi?
He.
Bizim toplumda hakikaten medyada çok cahil insanlar var. Biz onlarla karıştırma. Bir kere hakem orada bir işlem yapmadıktan sonra kimse bir şey yapamaz.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Özür dilerim.
Ben öyle bir şey demedim.
Özür dilerim.
Hakem orada, tabii hakemin orada onu tabii de yani ben şimdi burada biz o ağzından çıkanı söyleyemeyiz burada.
Hakemle alakalı dedin ki hakemi yerden yere vurdun. Orkun'a işte hakemlik şeyini yer aldın falan. He. Peki Orkun'un hakeme, bir dakika abi. Orkun'un hakeme ne dediğini biliyorsun sen. Ne dedi de sen bu yorumu yapıyorsun?
Burada ben söyleyemem şimdi. Bu yayında olmaz.
Kimden öğrendin peki?
Ya
Kadir Sağlam mı anlattı sana? Bana böyle böyle küfür etti.
Kadir Sağlam anlatsa kırmızı kart gösterir.
Peki tamam, o zaman sen nereden biliyorsun abi? Ama şimdi böyle olmuyor işte.
Tamam bir şey demedi. Ya ne diyeceğim, bir şey demedi. Tamam, sen hiçbir şey demedi diyorsan tamam abi ben seni ikna edemem ki eğer
Hayır, ben öyle bir şey demiyorum da. Ben şunu söylüyorum Ömer Faruk abi. Böyle konularda net bir şekilde bir şey söylüyorum. Böyle Beşiktaş olduğu zaman çok net tavır sergiliyorsun. Tebrik ediyorum. Ama aynı tavrını diğer takımlar için de sergilemeni temenni ediyorum. Bunu anlatmak istiyorum sana.
ya bizi herkes tanıyor. Ben yani hiçbir takımda bir angaj olmuş bir adam değilim.
Yok yok, sen bazı takımlar olduğu zaman genelde çok geçiştiriyorsun.
Bizi herkes bilir. <laughs> Ya bizi herkes tanır.
Yani onu boş ver diyorsun, geçelim diyorsun. Çok önemli değil deyip geçiştiriyorsun.
Ya deminden beri konuşuyorsunuz. Bir taneniz demiyorsunuz ki ya Gaziantep'in de o maçta bir tane penaltısı verilmedi demediniz ya hiçbiriniz. Ya Gaziantep'in de bir tane kemiksiz penaltısı verilmedi o maçta.
Söyle abi. Ben peki sen şunu duydun mu? Ya biz Gaziantep maçını hakem yüzünden kaybettik dediğimi duydun mu sen mesela? Ya evindesin sen abi, evinde. Bak açık konuşayım. Burada bizi izleyen Beşiktaş dostlarımıza da söylüyorum. Beşiktaş evinde oynuyorsa Samsunspor'da yeneceksin. Gaziantep'i de yeneceksin. Tamam, Beşiktaş, sevgili Doğan Öncel, en son hani bizim Kürdanlı teknik direktörümüz vardı ya, Tigana.
Tigan.
2006 yılı en son 20 sene evvel evinde 4 maç üst üste puan kaybetmiş. 20 sene sonra bir ilki gerçekleştiriyoruz. Beşiktaş neden bu halde? Sürekli başkan değiştiriyoruz. Başkan git, yeni başkan gel. Teknik direktör git, yeni teknik direktör gel. Ne oluyor ya? Oyuncular gitmek istiyor. Bak Ömer Faruk abinin söylediği şey doğru şu. Ya orada ne var? Ümraniye'de ne var? Neyden rahatsız oluyor bu oyuncular, bu çocuklar da Beşiktaş'ta kalmak istemiyorlar sürekli olarak? Neden performans çok düşük kalıyor? Şimdi ben Sergen Hoca'ya bakıyorum konuşmalarına. Maçtan önce başka konuşuyor, maçtan sonra başka konuşuyor.
Şimdi Trabzonspor maçından önce bakın hiç şey yapmaya gerek yok. Uzağa gitmeye gerek yok. Bugün bakın maçtan önce diyecek ki ümitliyiz, işte moralimiz yerinde, eksiğimiz çok önemli, eksiğimiz yok diyecek. Allah korusun puan kaybedersek, yenilirsek maçtan sonra şu kadar eksiğimiz vardı, şöyle moralimiz bozuktu, böyle bir de her şeyi transfere bağlıyoruz. Yahu biz burada söylemedik mi sevgili Doğan Öncel? Beşiktaş, bak Gökhan iyi çocuktur. Güzel çocuktur. Kendi çapında iyi futbolcudur. Ama sen 30-31 yaşına gelmiş, Anadolu'dan İstanbul'a gelememiş bir oyuncuyu alıp Beşiktaş'ın sağ beki yapamazsın. Bu işler bu kadar ucuz değil. Bak kamp kadrosunda